Dünyanın en çok arkeolojik mozaik eserinin olduğu Hatay'dayız. Hatay Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. Bu müze gerçekten bizi tarihle buluşturacak, sanki bir zaman tünelindeymişiz gibi bizi geçmişten geleceğe kadar götürecek.
Günümüz öncesi 43 binden başlayıp Türkiye Cumhuriyeti dönemine kadar burada bir kronolojik panoyu görmekteyiz.
Yani bu müzede tarihimizden 43 bin yıl öncesine kadar gidebiliyor.
Evet.
Bu 43 bin yıl önceki şöyle bir mekanda yaşamışlar. O 43 bin yıl önceki mekanda bunları mı kullanmışlar?
Evet, burası. Evet, taş alet kültürleri, yine hayvanlardan kalan faunal kalıntılar, deniz kabukları. Buradaki silikon heykelimiz de o dönemdeki yaşayan insanın örneği olması adına bir can, evet, evet.
Avcılıkla geçinmişler. Bu kafa tasları ne zamana ait?
Bu milattan önce 5. bin yıla ait.
5. bin yıla ait.
Evet. Şeyhöyük'ten çıkan kafa tasları o dönemde bebekken kafa yapılarının bu şekil alması için sarılıyorlar ve uzatılıyor.
Kafa yapısı daha düzgün olsun diye sarmışlar bebekleri.
Bu gruba dahil olan insanlar aristokrat ve rahip sınıfına dahil olan insanlar, üst kesim.
Anladım. Bu meşhur şuppiluliuma barışın, bereketin, kardeşliğin, huzurun kralı.
Kralı, evet, Hitit tanrısı. Kral Şuppiluliuma yine Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde 20. kilometresinde yolun sol tarafında yer alan Taynat Höyük'ten gelen bir heykel.
El tayinatı.
Kral Şuppilulima'ya ait bir heykel, 9. yüzyıla ait. 1,5 ton ağırlığında, 1,5 metre yüksekliğinde, bir elinde hançer, bir elinde buğday başağı, savaşı ve bereketi simgeliyor. Elinde özel aslan başıyla oluşan bileklikleri yer alıyor. Arkasında Luvice hieroglif yazıt bulunmakta. Hitit tanrısı Şuppilulima'nın bir otobiyografisi niteliğinde arkasında yaptığı işleri anlatıyor.
Şimdi doktorlar bunu görünce şöyle diyor. Bu Hitit kralı acaba hipertiroidi mi diyorlar. Göz bebekleri dışa doğru fırlamış. Dışa doğru fırlayınca tiroid hormonu fazla çalışınca hipertiroidi oluyor ve böyle bir hastalık görüntüsü olabiliyor. Eskiden zenginler zenginlikleri ölçüsünde bu mozaiklere değer verip bahçesine, salonuna mozaik eserler yapıyormuş ve değer vermiş oldukları tanrıçalar, o zaman kuşlarla, ağaç, hayvanlarla çok iletişimleri var.
Evet. Evet. Evet.
Onların resimlerini nakşediyorlar mozaikle.
Daha çok evet mitolojik ve geometrik doldurucu motiflerle süslenmiş. Bu da bir Roma dönemi mozaiği, akşam sofrası yemeği evine ait.
Mükellef sofra.
<laughs> Üzerinde açık büfe bir akşam sofrası bulunmakta. O dönemde tepside bakın enginar, Yumurta, balık, yine tavuklar bulunmakta. O dönemde şimdiki Antakya ekmeğine benzer yine ekmek, zengin bir sofra oluşturulmuş.
İstersen şuradan geçelim şöyle.
Hatay'ın simgelerinden olan Şuppiluliuma'dan sonra yine iskelet mozaiği de.
Bunu da değerli misafirlerimiz, sevgili seyircilerimiz, bu eser de bizim çalışmamız sırasında bulundu. Uzun süren bizim bir teleferik projemiz var. O teleferik projesinin başladığı noktada öyle eserler bulduk ki şu anda görmüş olduğumuz eser dünyadaki en kaliteli mozaik eser iskelet konusunda. Ne diyor?
Neşe, neşelen, hayata katıl diyor. Bu hayatın geçici olduğunu, kısa olduğunu.
Bu kısa ömründe diyor hayattan zevk almayı öğren diyor. Ye iç diyor, neşelen diyor, kederlenme diyor.
Evet.
Öyle bir poz vermiş ki hemen yanında da bir somun ekmek var, bir de şarabı var. Onunla tek başına mutlu olan bir eser bu. Arkeoloji Müzemizin çıkışına geliyoruz. Bugün Eren Hanım bize eşlik etti. Çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz. <laughs>
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi koruyun. Bitti zannediyorsunuz ama biz bitti demeden bitmez. Gördüklerinizin 1000 katını ancak Hatay'a gelince görme imkanına sahip olursunuz. Biz bu şehrin yöneticileri olarak bu tarihi mirasa gözümüz gibi bakıyoruz ve istiyoruz ki sadece Türkiye'den değil tüm dünyadan insanların bu tarihi mirası görmeye Hatay'a gelsinler. Bizler geçmişin ayak izlerinde yürüyor ve geleceğe bunların sayesinde güvenle bakıyoruz. Bize Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasta bıraktığı gibi tarihini bilmeyen milletler yok olmaya mahkumdur. Bir başka tarihi mekanda buluşuncaya kadar hoşça kalın.